Yöremizde bahsedilen hastalık şap aslında dünya hayvancılık için önemli bir hastalıktır. Öyle değerlendirmemiz lazım. Özellikle günümüzde hayvancılıkla ilgili eğer bu sorunlarla çözmek istiyorsak, bu sorunların üstesinden gelmek istiyorsak bu hastalıkların en kısa sürede ülkemizde yok edilmesi ya da ülkemizin tamamen arı durumuna getirilmesi gerekiyor. Çünkü hayvancılıkla uğraşan üreticilerimiz gerçekten bu hastalıkla ilgili gerekli önlemler alınmasa bölgemizin ya da ülkemizin hayvancılığı büyük risk altındadır. SAT 1 bakıldığında gerçekten çok hızlı bulaşabilen ve çok hızlı yayılan serotiptir. Şap hastalığı önlem alınmadığı zaman insanlara da bulaşabiliyor. Direkt temasla mesela eldiven kullanmadan direkt hayvanla temas olduğunda epiteliotropal bir virüstür. Virüsün serotip özelliği olarak da mesela insan epitel hücrelerinde de üreyebiliyor. Yani insanlara da bulaşabiliyor. Bu hastalığın zaten 7 serotipi var. Daha önce bizim ülkemizde 4 tane serotipin aşısı uygulanıyordu. SAT 1 daha yeni çıktı. Yani bu serotip de Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından üretildi, aşısı mevcuttur. Fakat bahsettiğim şekilde hastalık çok hızlı yayılıyor. Biz burada karantina önlemleri almadan bu hastalığın önüne geçemeyiz. Bu bir ülke politikasıdır. Olması gereken de budur. Hayvancılıkla uğraşan bu faaliyetle ilgili olarak belki Tarım Bakanlığı bu yönde bir destek verebilir. Çiftçiler, işte mağdur olan çiftçiler belki faaliyetlerini bırakmamak için bir ek bir krediler verilebilir. Aşı çalışmaları ciddi anlamda yapılmaktadır. Konuştuğumuz arkadaşlarla gerek tarım ilde gerekse sahadaki, çünkü bizim saha örgütümüz gerçekten güçlü. Her ilçede en az 5-6 tane özel veteriner kliniği var. Onların bana verdiği bilgiye göre saha aşılamaların çok düzgün yapıldığı ve aşağı yukarı bu aşılamalar ve karantina işlemlerinden sonra hastalığın bölgemizde tamamen yok edileceği söylenmektedir. Çiftçilerin gerçekten desteklenmesi gerekiyor. İşin doğrusu. Çünkü hastalığı bir bütün olarak ele aldığımızda şimdi bir kere karantina alıyoruz. Pazarı yasaklamamız gerekiyor. İster istemez. Çünkü hastalığı kontrol altına almamız gerekiyor. Ondan sonra aşılama yapmamız lazım. Yani belli bir süre bu hayvan pazarlarının kapatılması, işte üreticilerindeki hayvanların satamaması ister istemez üreticilerde ne yapacaktır? Bu faaliyeti bırakmaya yönelik bir eylem gelişecektir. Fakat burada bunun dışında yapabileceğimiz bir şey yok. Yani mesela şunu size bir örnek vereyim. Covid çıktı, bütün insanlar öyle değil mi? Evlerine kapattı. Bunda öyle bir şey yapmamız gerekiyor. Yani karantina önlemlerini kesinlikle almamız gerekiyor. Bunları yapmadan bu hastalıkla mücadele etmemiz zor. Pazarların kapatılmasına bakıldığında ekonomik olarak düşünüldüğünde yörede hayvancılık faaliyetiyle uğraşanlar için gerçekten ciddi ekonomik kayıplara neden olabilir. Ancak bunun kapatılmasa başka yapabileceğimiz bir şey yok.
Yani biz o pazarlarda hayvan sevkiyatını mesela biyo güvenlik önlemlerini en iyi düzeyde almamız gerekiyor. Eğer biz o biyo güvenlik önlemlerini alamazsak hastalık tekrar da ortar. Geçmiş dönemde bir dönem açıldı, bir dönem tekrar kapatıldı. Geçmiş dönemde hastalık kontrol altına alındı. Hastalık kontrol altına alındığında açıldı. Hastalık kontrol altına tekrar çıkınca bu sefer tekrar almak gerekiyor. Karantina önlemleri almamız lazım. Yani sevkiyatı çıktı, yani hastalığın çıktığı noktadaki bütün sevkiyatları kesmemiz lazım. Birincisi bu. İkincisi biyogüvenlik önlemleri almamız lazım. Biyogüvenlik önlemleri almakla kastımız şudur. Mesela bu faaliyetle uğraşan, farz edelim ki A köyünde bu hastalık çıktıysa o köye giren araçların artı giren insanların belli dezenfeksiyon işlemlerine tabi tutularak girişlerine izin verilmesi lazım. Ya da hastalıklı bölgede çıkan insanların ya da hayvanların belli dezenfekte işlemleri olarak yapıldıktan sonra çıkarılması lazım. Biz bunları aslında biyogüvenlik başlığı altında değerlendiriyoruz. Üçüncüsü de en önemlisi de aşılamadır. Mesela biz karantina alındı. Karantina aldığımızda çıkan bölgelerdeki en az 60 kilometrelik alan daire düşünün. 60 kilometrelik bir alanı en kısa sürede aşılamamız lazım. Yani temel olarak Avrupa'da da Dünya Hayvan Örgütü de temel olarak bu hastalıkla mücadele etmenin 3 temel başlık altında değerlendiriyor. Birincisi karantina, ikincisi biyogüvenlik önlemlerinin alınması, üçüncüsü ise aşılamalar. Ülkemizde karantina ve biyogüvenlik aşılama şeyleri, çalışmaları çok iyi düzeyde yapılıyor. Aşılamalardan dediğimiz şekilde SAT bir türü çıktığı için aşı ilk başlarda tedarikinde bir problem yaşandı ama şimdi onun da aşısı mümkün ve bu yönde de ciddi anlamda iyi çalışma yapıyor. Bu özellikle Van Tarım İl Müdürlüğü'nün çalışan veteriner hekimler bu konuda gerçekten çok özverili çalışıyor. En kısa sürede bu hastalığın önleneceği kanısındayım benim. Aldığım veriler onu gösteriyor. Ulusal bir politika izlememiz lazım. Mesela bununla ilgili olarak hangi bölgelerimiz risklidir, hangi ille, hangi ülkelerle komşuysak gerekirse o ülkelerin bizim sınırımızla komşu olan köylerin hayvanları da aşılatmak gerekir. Bir onu alınması lazım. Bir daha çıkamaması için zaten Tarım Bakanlığı'nın aşılama ile ilgili bir politikası var. Her yer mesela bu riskli bölgeler her yer kesinlikle aşılanmalıdır. Aşı çıkan bölgeler de 6 ayda bir aşılanır. Van'da şap hastalığının görülmesinin özellikle Doğu ve Güneydoğu bölgesinde görülmesinin en büyük önemli nedenlerden bir tanesi Karantina da yetersiz düzeyde olmamız gerekiyor. Bu ülkesel olarak değil. Bizim komşu olduğumuz ülkeler mesela İran, Irak ve Suriye bu konuda gerekli önlemler alınması lazım. Çünkü hastalığın bulaşmaları şu kaynaklıdır. Irak'ta, sınır bölgemizde Irak'ta çıktığı an bu hastalık rüzgarla 40 kilometre ya da 80 kilometrelik bir alana kadar yayılabiliyor. Yani sınırımızın ötesinde bir 40 kilometrede çıkan bir hastalık ister istemez olarak bölgemize bulaşmaktadır. Bizim bölgemizde yeni de çıkmasının en önemli Hakkari bölgesi Derik kısmında çıktı. O bölgelerin biraz daha hayvan sevkiyatlarının ya da komşu ülkelerimizin bu yönde hastalıkla ilgili olarak yeterli önlem almadığına kaynaklanıyor. Yani komşumuz sağlıklı olsa, komşumuz önlemleri alsa aslında hastalık bölgemizde görülmez. Doğu ve Güneydoğu bölgelerinde sık sık görülmesinin en büyük nedenlerden bir tanesi mevcut olduğumuz ülkelerin bu konuda yeterli düzeyde önlem almamasında kaynaklanmaktadır. Arkadaşlarla beraber, il müdürümüzle beraber koordineli olarak bu konularda çalışıyoruz. Bölge olarak değerlendirildiğinde çıkan bölgelerde en son aldığım bilgiye göre 3 ilçemizde Van merkezde karantina uygulanmaktadır. Zaten hastalığı da kontrol altına alabilmemiz için mümkün olduğu kadar karantina önlemlerine önem vermemiz gerekiyor. Van Bölge Haber Ajansı'na, ondan sonra sizin gibi değerli çalışanlarına teşekkür ederim. Çünkü hastalık bölgemiz için gerçekten önemli bir hastalık. Bu hastalıkla ilgili biz ne kadar eğitim, basın, yayın yaparsak bu insanlarımızın bu hastalık hakkında daha çok bilinçlenecektir.